Ha siktir. Ya sizin ben yapacağınız işin belasını sikeyim ya. Oğlum siz psikolojiniz bozuk. Giriyorum lan. Girdim amına koyayım. Al 66 level çara girdim. Beni de delirttiniz. Sonunda delirttiniz beni. Hay vereceğin çarın amına koyayım. Zindana yollamışlar. Senin belanı sikmişler. Silivri soğuk olur. Lan sen nasıl başardın 66 level çarı hapse sokmayı? 66 level item yok çarda. Bunu nasıl başarabilirsin ya? <laughs> Hay senin yapacağın. Bunu nasıl başardın ya? Bize bir anlat. Kecon gel lan. Kalk siktir git buradan. Bu da ölmüyor ki. Buna keş lazım değil mi? Kader mahkumu ya. DD kafalık mı yazmış? Lan ne DD'si amına koyayım. <laughs> Bunu niye takarsın be piç? Yani piçi hak ettin yani. Bunu niye takarsın? Bana bir söyle, bu bir level çarı açınca veriyorlar. Bunu niye çöpe atmadın? Bize bunu bir açıkla. Bu niye çöpte değil de burada? Ay yapacağın işi sik.
Değil ya. İyi mi bu ya? İyiymiş. Babanın kredi kartını mı çaldın lan? He. Allah'ım. Ayberk abi biraz verdim. Hadi. Hadi. Aha, parıldarken bir tane kırdırayım şuradan.
Earring plus 3, Mithril Helmet plus 7, Cocteris Earrings plus 3, Draki's Pendant of Intelligence SSS, Mithril Pauldron plus 5 reverse, Mirage Dagger plus 16 reverse, Elf Belt plus 2, Weapon Breaker plus 10, Legionnaire Band plus 3, Mithril Pad plus 7, Legionnaire Band plus 3, Mithril Gauntlets plus 7, and Mithril Boots plus 8, Iron Belt plus 2, Weapon Breaker plus 9.
Kalk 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 kalk.
Taş oynuyorum,
Bir daha aldım bir daha.
Taş oyna, taş oyna, taş oyna. Abi Novan dönüyor bak. Kafana hazır. Kafana vur Novan'ı. Vur Novan'ı, vur Novan'ı kafana. Vur Novan'ı kafana.
Aldım on. Aldım on.
Vur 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 vur.
Düşür düşür düşür.
Vur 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 vur.
Taştayım ben, taştayım ben, taştayım.
Dön taşa, dön taşa, dön taşa.
Vur taş oyna. Bende kal yok, birisi kapı önüne gitsin.
Beni duyuyor musun? Bana bak, bana gözlerime bak. Bak, Ali'ye bugün de Hellbreaker'ı vermezsen.
Amına koydum Esenler piç 15 yaşındaki böyle senin. Ananı sikerim senin ha.
Duydun mu?
3 tane pres nedir dara gelen 3 tane presle kafana yedin 4 2 yedin. Daha ne konuşuyorsun lan sen Maradona? He? Daha dedim Maradona'da ne konuşuyorsun? Amına koydum çocuğu ya.
Tamam, Maradona'da bir daha konuş sen.
Hellbreaker. Elixir. Hellbreaker. 1, 2, 3. Abi birinci sunucuda mı kırsak? Yani burası o kadar kötü ki var ya. <clears throat> Eren Yön ne ya? Amına kodumun yerinde. Kızım Hellbreaker diyorum. Hellbreaker.
Hadi be. İyi mi bu? İyi mi bu?
Allah belanı vermesin.
İyi bir şey mi bu? Stop.
Sizlikler yakamızı bırakmadı geçen hafta. <laughs> Önümüzde kapışma var. Yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne 2. Önüne 1. Hazır karşı. Oha! Çite hazır. Direkt vur çite, vur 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 vur.
Çektim
Vur vur 45'ine kadar vur. 45'ine kadar vur. 45'ine kadar vur. Hemen ya Rabbi ZT kal. ZT kal. Bütün mele öldü mü? Encir ölecek bak.
Buraya geldiler.
Dön arkana. Tamam gel Mono'yu alalım ya. Gel Mono'ya. Aktı aktı. <laughs> Gel.
Burada gelir. Trio mirio çeviririz. Gel tipimi gör yazmış. Hayır ben zaten bir şey demedim. Sorunun en sağlam çarı olabilirsin. En sağlam magesi olabilirsin. Çok güzel düz konuştun yani. Seviyorum böyle konuşmaları. Onu söyledim. Niye kızıyorsun bana ya? Niye kızıyorsun? Beyler şimdi bir altara bakayım. Çarı bir gel tip bekle lan. <laughs> Adam gaza geldi. Bekle lan. Lan da koymuş arkasına. Bekle lan. Gel lan buraya. Tipime bak deden. Tipini sikim senin ya. Kalk siktir git buradan. Üflesek ölür.
Tamam.
Tamam bunu da aldım.
Aldın değil mi Sergen? Tamam 3 tane kaldı. Ne yapayım Tahsin?
Vega yazıyorlar ya.
Ha tamam Adana yapalım onu bir kere.
Yap Adana yap.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Cancel mi yapacağım o zaman?
Kaçırdık geçti ya. Tüh.
Lan yine açtık şeyi ya. Ulan Sergen Discord'u yine açtık ya. Çekiyor.
Mageler burada. Mageler burada bak. Bekle. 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 Hazır bana des. Hazır bana des.
Hadi.
Hazır. At des bana tor attım. Bas yere.
Hadi vur lan vur.
Kitim 10 yok.
Devam et.
Aldım.
Çok iyisin, çok iyisin.
Samço, Samço, Samço.
Kür aldım.
Silik vur.
<laughs> Ya bilmiyorum yani. Ben okulda öğrendim. Siz önce karşıma çağırıyorum. Reis bunu çevirirsen giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben gidene değil, gideni beni kaybetmiştir. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Person that wants to go is gone. The day that they went is the day that is finished. Ben gidene değil, giden beni kaybetmiştir. I don't lose from a person going, they lose from me, from losing me. Mustafa the man, can you shut the fuck up please de bakayım Aksan.
Staffla, staffla öldüler kanka, öldüler. Staff oyna, staff oyna, staff oyna. Staff oyna, staff oyna, staff oyna.
Geliyorlar oğlum, yağmur gibi
Battal Gazi'nin torunu sanki. Toplandılar bak, 45'leri vur önüne, 45'leri vur önüne. Sollu köprüye doğru yürü. Lan girişe girişe 2, girişe 1. Girişe vur 2 Noan'ı, vur 2 Noan'ı. Girişe vur 2 Noan'ı, girişe vur 2 Noan'ı. Vur girişe, vur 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 vur. Vur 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 vur. ZT kal kanka, ZT kal, ZT kal, ZT kal, ZT kal. ZT kal, kafan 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 yukarı çık, çık yukarı, çık yukarı, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı, seri, seri su tepesine topla, seri topla, seri topla, seri topla, ortalık 56, seri toparlan, seri seri seri, hemen arkaya döneceğiz, hemen arkaya döneceğiz, alın sıddı, arkanı körle, arkandan ZT kal, arkana tekrar koşuyoruz kanka, koş, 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 aç Noan'ı, koş, stafflayarak geç 2, geç, geç, karşıya 1, hazır, yürü kanka, direkt vur önüne, vur lan. Lan vur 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 vur. Vur kanka vur vur 45'ine kadar vur. Vur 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 vur. Tamamla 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 kanka. Tamamla tamamla. ZT kal Morgenstern. ZT kal ZT kal ZT kal.
Şeyin üstüne koyayım ki görürsünüz. Ha, gösteriyorum. Öncelikle bu klavyemiz. Black Widow Chrome. Şöyle göstereyim. Klavyemiz. Bu kulaklığımız wireless Russia. Bu mouse ve mousepad'ımız. Kablosu çok geride ya. Bu mouse ve mousepad'ımız. Ha. Ondan sonra şöyle bir toplu çekebilirsem çekerim de çekemiyorum galiba. Çünkü olmuyor. Böyle bir sistemimiz var abi. Razer'ın seti budur.
Kral oyunda olmadığı için Maviş yukarıdan yazı yazamıyoruz. Bizim Volkan'a Commander'dan yazdıralım.
Tamam.
Mesela Event'ı sen aslında yayından değil de mesela saat şu an ne oyun içi saati 08.02 değil mi? Mesela 08.010'da PM açılacak. İlk 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 PM'lere 10 tane Silver Gem'den çıkan eşyalar hediye tarzında bir şey yapalım. Sen 08.10'da PM'ini aç.
Tamam.
Demek istediğimi anladın değil mi?
Yo.
Anlamadın mı?
Yavaş anlat abi. <laughs> Anlamadım. <laughs> Anlamadım. <laughs> Bir şeyler dedin ama saat maat oyun içi.
Kanka saatte oyun saati var ya.